Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle beraber Minecraft Skywars'ın üçüncü bölümünde devam ediyoruz. Deniz Abi Games'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Blue. Ah, ah, öldüm. Canım yandı. Bacağımı kırdım sonuçta yani. Canımın yanması normal. Arkadaşlar bu arada yaz tatiline girdik ben. Yaz tatiline girdik. Yaz tatili. Aha elmas kazma. Yaz tatili. Aha elmas kazma. Tabii çok güzel söyledim. Allah belamı. <laughs> Hiç demir falan kazıp demir kılıç yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şunu alma. Şunu almazsam tik var bende. <laughs> Ben almak zorundayım. yedi tane karpuz. Gel amca gel gel. Sen buraya gel kardeş. Görmedi. Oha. O bana koydu uçmanı, ben ona koydum. iki tane iki metre uçtu ya. iki metreden de fazla gitti Minecraft. Ee, Minecraft hesaplamasına göre, yani Minecraft fiziğine göre beş altı blok uçtu diyelim. Koy. Altın elmam yok. Sen buraya gelme abi en iyisi. Sen buralardan ki geleceksin. Ki geleceğim. Baktım buraya çünkü ben gördüm. Sanat. Ben şöyle bir savunma hazırlığı yapacağım. Sen bana gelme. Uf, iyi ittirdim ha adamı. Sen neler? Aa yine adam aynı taktiği uyguladı. Geçen ikinci videoda hatırlıyor musunuz? Aynı taktik. Hani şurada bir tane Steve vardı. Ama bu sefer ezik. üç bloktan yürüyerek atlanacağını hiç kim, herkes bilir. Yürüyerek atlanamayacağını herkes bilir. Öyle değil. Blaze Gamer Storm. Aa adaşım çıktı bak. Benim karakterim adaşı çıktı. Sadece R'si yok benimkinin. Storm lan. Blaze Gamer Storm kapışıyor. Kapışın. Çakıl da varmış. Blaze Gamer Storm da şu an orada. Muhittin. Blaze Gamer Storm. Beni gördü. Şimdi ben ne yapacağım? Ben öleceğim. <gasps> Abi ben niye <laughs> Ya abi ya. Neyse hadi bir tane daha. Ben zaten bugün iki video çekecektim. Full son anda fail abi ya. Hı, bak burayı yer. Uf. Ama masaya dizlerimi koyuyorum ama masanın izi çıkıyor ya. Masanın köşesinin izi çıkıyor. Lan! Niye attın?
Görmedin. Görmeyeceksin. Sen beni hala görmedin. Lol. Bu boyayacaktı herhalde şeyleri. E iyi abi boyayayım ben. Boyamak serbest yani. Öyle. Bunu al. Açık gri. Sarı. Bir de sarı gri yaptım. Çok güzel. Oo, demir kılıç. Almamış tam mal. İlk önce hemen cekete koşturuyor ki boyayayım. Oo, düşüyordum lan. Geleceğim mi gelmeyeceğim? Tamam abi. Oo, adam beleşe yer buldum lan ben orada. Sen arkacılık yapmazsan tabii. Evet, yapmayacaksın. Ben şöyle yapayım da. Ee abi. Almamış. Ben alayım. Ben aldım abi. Senin yerine hiç atar yapma yani. Burada almış olmasın. Kim ki ben artık sana doğru geliyorum bebek. Ama yani o, o map'te neden böyle bir fail yaptım? Lol. Lol amca. Lolcu Mehmet. Aa. Geberttim malı. Abi keskin nişancıyım artık, yeter lan. Keskin nişancılık mı yapacağım? Nişancılık. Aha. İlk önce golden'lar. Golden Apples'ler. Tamam abi tamam, sakinim ben, sakin sakin. Şopur şupur. Düşer misin? Düşmezsin. E ben seni düşür düşürürüm. Aha vurdum vallahi düştü. Sen bana böyle mi teşekkür ediyorsun? Bir rakibini senden aldım. Sen bana bir de böyle mi teşekkür ediyorsun ha? Teşekkürünün ağzı yamuk. Tamam abi tamam lan tamam. Tamam be abi. Yeter be. Ha ha at bakayım. Ha, at at. Attı. Arkamda ben her ihtimale karşı şöyle. Yok öyle bir dünya. Baba baba hemen geri kaçıyor. Adamın arkasına geçtim lan. Ben, ben mi kazandım? Storm oyunu kazandı. Final oluruz. Evet ben kazandım. Bir tane daha girek mi? Girmeyek abi ya. Sonraki bölümde çekerim onu. Neyse arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.